Kendinle kafede çok keyifli. Var. Ay cidden. Sen de izlerken kahveni al. Cheers yapmışız gibi düşün. Ya da biz yapalım. Gel.
Oturacağız mı, yürüyeceğiz mi?
Oturabiliriz de, yürüyebiliriz de. Ay canım kocam bir elinde tripod, bir elinde bardak. Ama eminim çok mutlulukla yapıyorsundur bu işini şu anda.
Evet aşkım.
Beni çekmek.
Gel yürüyüş yoluna geçelim.
Belki de bisiklet.
Bak.
Kimse yok değil mi etrafta?
Biz bunu kullanmaya alışınca daha rahat kullanacağız. Ne kadar güzel çekiyor.
Kendime bakmaktan şu an kahvemi içemiyorum. Siz de böyle <laughs> oluyor musunuz günlük hayatta? Size bunu yaşatıyorum değil mi? Hani siz beni görüyorsunuz, ben kendimi görmüyorum ya.
Ben memnunum.
Yani yazık günah, insan işini yapamaz be. Bak kahvemi içemiyorum.
Bak. Abart.
Kahvemi içemiyorum bu güzelliğimden.
Hemen abart.
Dur bak, dur, dur. Işık çok güzel. Bak 12 saat çalışıp geldiğim sıfatıma bak.
Ama peki bir şey soracağım.
Gördün mü?
Evimizde 20 tane Stanley var.
Kızım sen fazlasın ha.
Her çeşit, her boy, her model.
Aha.
Biz niye bardakla çıkıyoruz abi?
Evde hisset diye. Çünkü sen evden <laughs> çıkarken biraz zor çıktın ya. Kendini biraz daha evde hisset diye bardaklarımızla parka çıktık. Yürüyüş parkına.
Ya ne bileyim, o zaman mesela Stanley niye aldık?
Vardı, kullansaydın. Deseydin kapıdan çıkmadan ben bardak istemem Stanley deseydin. Stanley yapsaydın.
Stanley.
Stanley. Stanley değil değil mi o? <laughs> Stanley.
Stanley.
Stanley ne ya zaten? Stanley. Ben Demet Tuncer. Lo. Dur ne yazıyor? Dur ne yazıyor?
%20'den az pil kaldı diyor.
Kimin?
Sanırım cihazın.
Masaya koyduysak da. O ne ya? <laughs> Koyduysak da ne ya?
Ha, masaya mı oturalım?
Masaya koyduysak ya.
Evet.
Bil hadi.
Tamam.
Bil kelimenin anlamını bil. Masaya koyduysak ya.
Japonca mı?
Aynen de.
Masaya koyduk ya.
<laughs> Aynen ya. <laughs> Yeni bir
Orası pis, orada peçete var.
Peçete temizlik şeyi değil midir ya? Orası pis, orası peçete var.
Ya burnunu sildiysen, burnunu sildiysen eğer temizlik şeyi değildir.
Işıkın. Işıkın olduğu yere ışıkın. Işıkın olduğu yere ışıkın. Arkadaşlar şimdi YouTube kanalında en çok bana sorduğunuz soruların cevabını size söyleyeceğim.
Şimdi şunu bir açalım.
Batuhan şunu hazırlasın. Batuhan bir hazırlasın. Siz şimdi ne yapacağım ben size göreceksiniz siz.
Evet. Şunu
Direkt böyle YouTube videosu çekmeyi planlamamıştım ama şu anda resmen YouTube videosu çekiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Herkesin güzel bir YouTube girişi var, benim yok.
daha YouTube.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Böyle mi yapacağım ben de? Herkes böyle mi yapacak?
Hayır canım, öyle yapma. Böyle bir konuşma ya.
Ben samimi konuşamıyorum kendimle. Ne konuşayım, ne diyeyim? Ya bir tanıtım gibi olacak mı? Herkese merhaba mı? Yoksa herkesle bir merhabalaşmam pek bir...
Ya şey gibi, reklam gibi düşünme ya.
Basit konuşuyorum sizinle ya.
İçinden geldiğin gibi konuş yani.
İçimden geliyor.
Vlog çekiyorsun, böyle bir düşüncem vardı.
Böyle böyle bir düşüncem var.
Gerizekalı.
<laughs> Şimdi bir şey kalmış sandım. Arkadaşlar YouTube kanalıma gelin. YouTube videosu çekeceğim çünkü. Vlog çekeceğim.
Bu naz ne? What is this?
Bu cilve ne?
Sonra antrenman videolarımı birazcık çekebilirim. Ama çok fazla antrenman videosu çekmeyeceğim. Zaten Instagram'ım full antrenman dolu. Böyle Instagram'da sadece gym gördüm. Ama benim başka hayatım da var. Bakın hayatım, parka falan geliyorum. Coffee date yapıyorum kendime. Tamam, anlatıyorum ben size, kendimi anlatayım.
İyi mi açı çekim? Görmüyorum ben.
Açım kendim, iyiyim ben şu anda. Kendimi görünce vallahi sinirim geçiyor ya.
Tamam, ben kamerayı bana çevir.
Yok, ben kendimi görünce sinirim geçiyor. Tam sana sinirleneceğim. Sonra kendimi <laughs> görüyorum. Sinir, stres hepsi gidiyor. <laughs> Vallahi. Neyse. Herkese merhaba. Ben Demet. Oha, %5'ten az kaldı diyor. Herkese merhaba. Ben Demet. 25 yaşındayım. Besyo mezunuyum ve PT'yim. Instagram'da kendimce videolar çekiyorum. Böyle Reels'lar, gönderiler vesaire, akımlar bir şeyler yapıyorum ama bunun biraz daha uzun halini böyle sadece antrenmanla sınırlı kalmayıp genel hayatımı da sizinle paylaşmak istedim. Yani evden çıkarken, salonda neler yaptığımı, evdeyken, dışarıdayken nerelere gidiyorum vesaire vesaire. Böyle beraber hazırlanıp çıkmalı vloglar, genel lifestyle, içerisinde antrenman da olacak, beslenmeyle ilgili şeyler de olacak. Böyle videolar çekmek istiyorum size. Okey mi? İyi gidiyor muyum? Bu kadar. Benim <laughs> anlatacağım sizin varsa. Sizi de dinliyorum. Hep ben konuştum böyle olma. Teyze gidiyor. Zaten vlog falan paylaşmak için biraz lifestyle, birazcık antrenman videosu. Bunları yapmak için açmıştım. Konuşurken sana bakıp senden onay <laughs> alıyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Okey mi? Doğru şeyleri söylüyor muyum?
Yönetmen gibi.
Okey.
Rejiyim ben.
Rejim o benim. Kişisel rejim. Şahsi. Neyse işte. YouTube kanalı açtım artık da her gün de video çekeceğim. İtirazı olan var mı?
Ya her gün çekersin ama her gün video atmayabiliriz.
Ya her gün diyorum, şaka da. Çünkü ben çekeceğim, editlemesi <laughs> Batuhan'a kaldığı için.
Yani.
Batuhan böyle video başına, ben böyle lay lay lom video çekeceğim.
İki gün
Daha bu kız daha nasıl YouTuber olsun? Ben size konuklu YouTube videosu çekeceğim, antrenman yani. Değil mi?
gitsen de iş yapılmaz ya. O
Çok komikim. Tamam Batuhan, özür dilerim. Şakamatik biri olduğum için özür dilerim. Tamam, 1 TL atma. <laughs> Ben de şaka. Tamam. Ciddi bir şey konuşuyoruz gerçekten ya.
gerçekten çok zor seninle çalışmak.
Vallahi yani neyse, şarjım az kaldı. Evet, böyle işte videolar çekeceğim size.
Niye,
Kimsenin umurunda olmayan bir anket açacağım. Sizce YouTube kanalımdaki ilk videom vlog mu olsun yoksa antrenman videosu mu olsun? Herkes de şey diyecek. Ya hadi bir abla deyip kaydıracak. Kimse de oylamayacak beni.
niye normalde anket açtığında oynamıyorlar mı?
Oyluyorlar.
Evet.
5 kişi falan oyluyor.
Olsun.
Olsun.
5 iyi bir rakam bu arada.
Bence de.
<laughs> Sayı değil değil mi? 5 rakamdır. 5 rakam mıdır?
5 rakamdır.
Evet, 5 rakam.
Rakam da aynı şeydir bu arada.
Sayı çifttir, rakam tektir.
Ne alaka?
Sayı 1'den 9'a kadar sayıdır. 10, 10 bir sayıdır ama 9 bir rakamdır.
Saçmalama.
Araştırın.
Tamam, olabilir.
Tamam. Olabilir dedin değil mi?
Ama senin matematikte böyle bir şey bilmen çok saçma.
Doğru mu bildim?
Olabilir bilmiyorum.
Hayatımda ilk defa matematik bildim mi? Tamam. Başka bir şey diyor musunuz? Kapatacağım şimdi videomu. Şarjım da az kaldı malum. Arkamdan köpek gelirse, neyse kameradan bakayım.
<laughs>
Arkama <laughs> bakalım köpek falan gelirse. Vallahi bak çok ciddiyim ha. Isırır falan. Böyle arkadaşlar gece yürüyüşü yaptık. Sanki Batuhan da ben de sabah evden kaçta çıktık? Çok geç çıkmadık. Çıktı, yalan söylemeyeyim şimdi de.
12'de çıktık.
12'de sanki evden çıktık.
12.30.
Tam 12.30'da çıktık ama ben 12'de geldim eve. 12 saattir çalışmıyormuşum gibi sanki. Bir de akşam yürüyüşü yapıyorum. Sanki yeterince gün içerisinde bisiklet sürmemişim gibi. Ondan sonra antrenman yapmamışım gibi. Yorulmamışım gibi. Bir turda akşam yürüyüşü yapıyorum.
Bana da yaptırıyorsun.
Sen de yap. Çünkü kimin göbeği varsa o en çok yapar.
Benim göbeğim yok bir kere.
Yalancı. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yüzüm çok orantısız. Geldim. Nasıl gidelim?
Böyle gidelim.
<laughs> Ya iki iş aynı anda yapamamam başladı gene.
Şey yapamıyorum.
Bugünlük videomuz bu kadar. Video beğenip, takip edip merak ettiklerinizi yoruma yazarsanız bir sonraki videonun başında bunları cevaplayarak başlarız. Beni takip edin. Bu kadar. Abone olun. YouTube sonuçta. Abone olun kanalıma. Bak şimdi bak Çağla Şikel yürüyüşü yapacağım. Arkamdan çekil. Ben kendi yürüyüşümü sus.
Çağla Şikel yürüyüşüm bu.